Kudüs'ün Siyonist bir belediye başkan yardımcısı var. Geçen bir Filistinli Müslümana ne dedi biliyor musunuz? Geçen sefer seni ayağından vurduk diyor. Bakın bir belediye başkanı. Şimdi diyor seni kafandan vuracağız, kafandan.
Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Amerika sessiz.
Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Ülkeler sessiz. Onun için biz diyoruz ki Amerika Kudüs'ü başkent ilan ettin ya, senin sonun gelecek. Trump Kudüs'ü başkent ilan ettiğinde bir konuşma yaptım. Dedim ki göreceksiniz, Trump rezil olarak gidecek. Çünkü Kudüs'ü başkent ilan etti. Kudüs'e dokunan gider. Kudüs'e dokunan yok olur. Amerika Kudüs'e dokundukça yok olacaksın, kaybolacaksın. Nasıl ki Afganistan'da kaybettiysen Orta Doğu'da da kaybedeceksin. Ey kardeşler!
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.